Kimse yok mu? Dilruba? Dilruba? Dilruba?
Fikri?
Bu ne hal, hasta mısın?
Sorma. İyice ateşim çıktı. Halim de yoktu. Yataktan kalkamadım bir türlü. Seni de bekletmişimdir, kusura bakma ne olur.
Arayıp niye haber vermedin? Hemen gelirdim. Bir başına yatıyorsun, kapın da açık, bakacak kimsen yok.
Yardımcım var sağ olsun. İlaç almaya gitti. Kapıyı açık mı bırakmış?
Dilruba, böyle mi konuştuk seninle? Hani böyle durumlarda yardımcı olacaktık birbirimize? Dur ben sana bir çorba yapayım. Sıcak sıcak için ısınır.
Fikri yorma kendini. Yardımcım gelince yapar.
Onun yaptığıyla benimki hiçbir olur mu? Dur hele.
Hay Allah. <laughs> Eline sağlık, pek güzel olmuş.
Benim çorbam şifadır. Çocuklar hastalandığında da ben yapardım. Senelerdir yapmamıştım ama iyi geldi mi bari çorba?
Geldi geldi. Sağ olasın. Sen de içseydin bir tabak. Eve de gitmedin yemeğe.
Ben tokum, acıkırsam alır içerim.
Çok yoruldum Fikri. Boşuna başımda bekleme. Git eve istersen, merak etmesinler seni.
Seni bu halde nasıl yalnız bırakırım?
Yardımcı var nasılsa.
Olsun. Hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Sen iyileşene kadar buradayım.
Hah. Hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk kızım.
Hiç böyle yapmazdınız. Ne oldu da dışarıda kaldınız?
Arkadaşım rahatsızlanınca gelemedim. Mecburen yanında kaldım. Yoksa gelirdim.
Geçmiş olsun, kötü bir şey yoktur inşallah.
Hafif bir soğuk algınlığı o kadar. <laughs> Tabii insanın yaşı geçince o kadar hafif olmuyor.